Mübeccel abla, ben de yardım edeydim da sana.
Ay olur mu Lütfiyeciğim, sen misafirsin. Bugün otur bari.
Allah razı olsun.
Anne.
Ya anne böyle karşında ayağımı uzattım ama kusura bakma.
Hastayken büyüklerin yanına da ayak uzatılır.
Sağ ol anne.
Asma suratını da.
De bakayım. Tövbe ettin mi?
Tövbe anne. Vallahi ettim. Bir musibet bin nasihattan daha iyiymiş. Sen de tövbe ettin değil mi Mübeccel?
Ben niye tövbe edeceğim canım? Benim bir günahım yok.
Niye? Sen hayvan mısın günahsız olasın?
Benim günahsızlara niye o kadar laf söylüyorsun teyze?
Sen onlarla günah işliyorsun. Kumar oynuyorsun. Allah atları binip gezesin diye yaratmış.
Ay ben sizden özellikle bir şey rica ediyorum. Yani bu konu çocuklara sirayet etmesin. Şimdi çoluğun çocuğun kulağına giderse yani hiçbirimiz bir şey açıklayamayız.
Uşakları gördüğüm var. Nasıl özlemişim. Hele Ömer'i. Gözümde tütey.
Anne, çağıralım istiyorsan.
Yok. Serveti böyle görmesinler.
E tabi. Meryem yengem İlyas abim yanında çok kalmaz diye istemiyorsun değil mi? E yani kizar izinsiz çağırdık diye.
Ne münasebet kızıyor. Merve ile Can da orada. Teyze. Diyorsan enişte alsın gelsin çocukları.
Civciv orada da. Teyze, diyorsan civcivi arayayım alsın gelsin çocukları.
Yok yok, Lütfiye iyi değil. Bir de torun özlemişim diye laf işitemem.
Ay yok anne, bir şey olmaz. Neresinden baksan dört saat daha kalırlar onlar orada.
Ayşen'le mi gittiler? Kim var uşakların yanına?
Ee, civciv dedi de.
Hı. Yo, Ayşen de var.
E kimle gitmiş? Hızır abiyle mi gitmiş Meryem yenge yoksa?
Yok dayı toplantıya gitti.
Veliaht kim?
Sana ne? Kimse kim? Açma bu konuyu Servet abi, zaten canım sıkkın.
De bakayım. Kimle gitti Meryem?
Gelinlerinle gitti.
Ne gelini mübeccel. Çatlatma insanı da.
Meryem abla dedi ki, annem ne zamandır evde yok. Yeterince de sevap işlenmiyor. E sevenleri kavuşturmak sevaptır dedi, aradı Esra'yı. Gel kız dedi, İlyas'a götüreyim seni. Aldı götürdü.
Dema.
Mübeccel deme. Bir daha böyle bir şey deme da.
Lütfiye, boyun devrilmesin. Oh, benim ilaçlarımı almadın değil mi?
Yok ana aldım.
Almamışsındır. Oh, etkili olanları almamışsındır.
E aldım da.
O zaman otur. Enişte, beni İlyas'a götür.
Buyur teyze. Yakma beni teyze.
Az daha kalkmayın, hepinizi yakarım. Meryem İlyas'ımın başını yakayım. Görmüyor musunuz? Enişte, düş önüme.
Haydi fırla.
Oh.